Allah'a emanet ol, saygılar.
Sen de sağ ol.
İşin rast gelsin.
Senin de
Geliyor da hem işinde.
takip et bizi. Hadi görüşürüz. Biz de e, elimizi taşın altına koyalım ama esnaf da koysun ya da mal sahibi de koysun. Biz yaptığımız çalışmalarda e, hem esnafa hizmet ediyoruz bir de mülk sahibine. E, tentenin yapılması e, esnaf da elini taşın altına koyacak.
Hemen boşluğu ilaçlansın.
Tamam, onu hemen yapmaları lazım. Siz Yenişehir Halk Masası'nı aradınız mı?
Ama kaçıncı? Hepsini aradım.
Ben, ben şey ben adresi tamam. Böyle bir sistem. Böyle bir sistem yok.
Başkanım bakın e, dün sabahleyin de geldi.
Haklısınız.
Bakın yarısını boşaltıyor, yarısını boşaltmıyor. Ama bakın bir saat içerisinde o çöp tamamen boşalıyor. Çünkü abi seninki değil. Diğer esnafların. Yani sen seninkiyle alakası yok.
Öbür yollarla kesişen yerlerde devamlı arabalar park ediyorlar.
Fark Evet.
Birkaç defa söyledim ben zabıtaya.
Onu, onu oradaki korkulukları daha öne alarak bir çözüm üreteceğiz. Hadi çıkartırız.
Kesinlikle yaparız.
Yaparım diyorsanız o komiteyi kuralım, beraber çalışalım.
Kesin. Kesin.
Arkadaşlar sizleri seviyorum.
Tamam başkanım.
Korona var, toplanmayın. Şimdi Alanya Sokağı'nda tabii üst donatı gruplarımız burada işte hem saksı, yeşillik, ağaçlar. Ağaç ekemediğimiz yerlere saksılarda ağaçlar koyduk. Ondan sonra banklarımız geldi. Banklarımızı yerleştirdi arkadaşlarımız. Tabii bu el birliğiyle yürüyecek bir hizmet. Burada hem esnafımızın hem halkımızın son derece duyarlı olması lazım. Koruması, kollaması lazım. Yani işte bu saksıların bir e, kül tablası olmadığını, bir çöp kutusu olmadığını bilmemiz gerekiyor. Ona göre davranmamız gerekiyor. Hizmeti yapmak değil, onu korumak, kollamak ve devamlılığını sağlamak e, çok önemli. E, toparlıyoruz burayı. İnşallah e, yani hem esnafımıza hem bölgede yaşayan vatandaşımıza e, faydalı olur. Onların daha e, rahat hem alışverişte hem de yaşam alanı olarak kullanmada daha rahat etmelerine yardımcı olur. Bütün emeği geçen arkadaşlarımıza ben teşekkür ediyorum. Bu süreçte bize katkı sunan hem yapımında rol alan hem yaptırılmasını sağlayan ekiplerimize çok teşekkür ediyorum. Böyle kentimizi güzelleştirmeye, Yenişehir'i daha yaşanır bir e, mekan olarak e, Güzelleştirmeye devam edeceğiz. E, Alanya e, Sokağı ve çevresindeki on bir sokakla beraber bu adada yaptığımız çalışma buranın derli toplu olması. Vatandaş bizi görünce çok teşekkür ediyor, yüzleri gülüyor. yüzde doksan dokuzluk bir memnuniyet oranı olduğunu görüyoruz. Hizmet yapılır da memnuniyet olmaz mı? Elbette olur. Ama bizim beklentimiz insanların sahiplik etmesidir. Yani bir kamu malına zarar verildiğinde bana neci bir bakışı kabul etmiyoruz. Şimdi bunların altyapı, özellikle altyapıyı düzelttik. Altyapıyı düzelttikten sonra da üst düzeyde de bu çalışmalar yapıldı. Dolayısıyla hem altyapının hem üst yapının burada yaşayan insanlara layık bir şekilde yapılması oldukça kıymetli bir iş. Dediğim gibi halkımızla beraber koruyacağız, kollayacağız. Bu anlayışla insanların kamu malına zarar vermeye hakkı yok. Bu alan hepimizin, Mersin hepimizin, Yenişehir hepimizin ve kimsenin kimsenin hakkını gasp etmeye hakkı yok. Şimdi Alanya Sokağı'nda daha yapacağımız işler bitmedi. Cephe çalışmaları yapacağız. Daha e, bitmedi. Yani esnafın aynı tip e, bir cephe çalışmasıyla daha e, ne diyelim e, görüntü kirliliğini de ortadan kaldıran bir çalışma yapacağız. Ondan sonra tabela çalışması, tente çalışması gibi çalışmalar bekliyor. Böyle zaman içinde e, bu dokunuşları gerçekleştireceğiz. Dolayısıyla burası daha e, insanların tercih edeceği ki önceden de çok sayıda insanımızın ayak bastığı bir e, alandı. Ve Sayın e, Vahap Seçer'le Büyükşehir Belediye Başkanımızla yaptığım görüşmede de Alanya Sokağı'nı alttan ya da üstten Kushimoto ile birleştirecek bir e, çalışmayı da gerçekleştirebiliriz. Daha karar verilmedi ama bu konuda çalışıyoruz.